Varmış. Bilge, ömrünü doğayı ve içindeki canlıları anlamaya adamış, derin bir bilgeliğe erişmiş. Ormandaki tüm hayvanlar ona saygı duyar, sorunlarını onunla paylaşır, onun öğütlerine uyarlardı. Bir gün ormanın en güçlü hayvanı olan aslan, bilgenin yanına geldi. Aslanın kalbi öfkeyle doluymuş. Çünkü maymunlar onun gücüne saygı duymuyor, sürekli alay ediyormuş. Aslan, maymunları cezalandırmak istiyormuş ama bilgenin öğütlerini dinlemek için gelmiş. Bilge, aslanı sakinleştirmeye çalıştı. Gücünle övünmek yerine kalbini iyi niyetle doldur. Maymunlar senin gücünden korkuyor, bu yüzden alay ediyorlar. Sen onlara karşı merhamet gösterirsen kalpleri yumuşar. Aslan, bilgenin sözlerini içine sindirdi. Ertesi gün maymunların yanına gitti. Maymunlar korkudan kaçacakken aslan onlara zarar vermek yerine onlarla oynamak istediğini söyledi. Maymunlar şaşırdı, sonra da sevindi. Aslanla maymunlar o günden sonra iyi arkadaş oldular.